Merhaba arkadaşlar, Temu'dan cam şişelerinizi kesmeye yarayan aleti aldım. Aldığım modelin KDV dahil fiyatı 928 TL arkadaşlar. Aynı zamanda KDV hariç 580 TL gibi fiyatı var. Tabii ki bu metal olan modeli, plastik modelleri Temu üzerinde çok daha uygun arkadaşlar. Kutu içeriğine baktığımızda bir adet eldiven, ucunda sünger olan bu şekilde bir çubuk, plastik ve bu şekilde farklı şişe boyutlarına yuvarlak lastikler. Demonte bir şekilde geldiği için vidalar ve aynı zamanda tornavida gibi ürünler var. Aynı zamanda içerisinde cam, fayans, mermer gibi malzemeleri delmenize yarayacak bir uç da var arkadaşlar. Ve tekerlekler, metal çubuklar, bunlar tamamen sabitlenecek. Ana gövdesi şu şekilde zımparalar ve nasıl monte edileceğine dair bir kılavuz. Ürünün metal kalitesi gerçekten kalın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ve genel kalitesinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Altında kaymaz bir kauçuk bulunuyor. Aynı zamanda üzerinde buradaki malzemelerin montajını sağlayacağımız delikler var. Şimdi hızlı bir şekilde montajını yapıp devamında şişe kesme işlemini de gerçekleştirelim. Montaj işlemi bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Tüm malzemeler yerli yerinde. Buradaki vidalar fazla yedek olarak düşünülmüş olabilir. Aynı zamanda bu şekilde cam, mermer, fayans gibi yerleri delebileceğiniz aparatın çıkması da güzel bir detay. Tabii ki bunun için öncelikle bir matkap, şarjlı vidalama gibi bir malzemenizin de olması gerekiyor. Kesme işlemini yaparken aynı zamanda kaynar su ve soğuk suya da ihtiyacımız var arkadaşlar. Onları da ayarladım. Şimdi şişeyi keseceğim noktaya göre ayarlayacağım. Şu parça bana engel olacak gibi. Bu parçayı çıkartıp düz zemine sabitleyeceğim. Bu şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Altındaki vidası gevşiyor. O yüzden biraz zor oluyor. Elmasın ucunu da biraz düzelttikten sonra bu şekilde iyi sanırım. Şimdi bunu sabitleyeceğim. Şu şekilde bir iz oluştu. Bu yeterli mi bilmiyorum ama şimdi şu lastikleri geçirip bir kaynar suyla deneyeceğim. Öncelikle kaynar suyu döküyorum.
Daha sonra soğuk suyu döküyorum. Bir çatlama oluyor. Tekrar kaynar suyu döküyorum. Kırılma gerçekleşti ama şöyle dengesiz bir kırılma gerçekleşti. Aynı zamanda aşağıya doğru da çatladı. Bilmiyorum, belki cam kalın olduğu içindir. Şişenin kalınlığı ince bir şey değil. Şu şekilde yakından göstereyim. Ve şuradan çatlama oldu. Zaten bu şu an kullanılamayacak. O yüzden tekrar düzeltmeye uğraşmayacağım. Tekrar şu küçük şişeden yapabiliriz. Buna yetişmiyor. Bu yüzden şunu gevşetip şu şekilde yatıracağız sanırım. Şunları da gevşetip bunları bir sonraki deliğe geçirmek için gördüğünüz gibi geçmiyor. Tamamen çıkartıp geri takmam gerekiyor sanırım. Evet. Şimdi tekrar ayarını yapıp şu şekilde iyidir diye düşünüyorum. Sıkılayamıyorum.
Umarım bu seferki gayet güzel bir şekilde kesilir. Haydi bakalım. Aydınlatmanın bataryası bitti. Powerbank'in. Şu an hiçbir şey olmuyor. Olmuyor. Derken az bir çıtlattım ve gitti. Bu seferki çok daha güzel. Şu şekilde göstereyim. Herhangi bir çatlama yok. Şurası fazlalık oldu. Burayı da kırılacak gibi değil.
Demek ki ince camlar çok daha rahat bir şekilde kesilebiliyor ve bu şekilde Türk kahvesi bardağı gibi bir bardağımız olmuş oldu. Tabii ki burayı iyice zımparalamamız gerekiyor. Ancak yanında gönderdikleri çok küçük bir zımpara. Bu yüzden bunu gravür makinesiyle çok daha temiz bir şekilde temizleyip kullanıma hazır hale getirebiliriz. Ben genel olarak ürünü sevdim arkadaşlar. Ancak kullanımı biraz zor açıkçası. Bayağı bir terletti beni. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, düşünce, görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.